Merhaba arkadaşlar. Yine CubeCraft oynayacağız. Önceki videoya çok çok az like geldi. O yüzden facecam gelmedi. Yani sizin kararınızda şimdi bugün Skywars oynuyoruz. Evet. Skywars. Önceki bölümümüz Egg Wars oynamıştık. Şimdi Skywars oynayacağız. Şuna bir tıklayacağız. Bu değilmiş. Oo, kaç kişi var ya? Neyse. Şunu alacağım. Başlasın artık. Kaç? 40 kişinin 40 kişi mi? Bir takımda bu kadar kişi varsa çok yandık. Çıkıyor abi, adamlar çıkıyor ya. Bunları alacağım hemen. Kimse kapmasın. Şuna gerek yok. Tamam. Kimse kapmadan aldık. Koruma birmiş, bir şey yok. Bu ne? Keskinlik 2. At gitsin. Kazma. Tamam. Bunları böyle yapıyoruz. Yine savaşacağız işte yani. Skywars'ta ne yapılır? Savaşılır. Çok güzel bir kılıç çıktı. Ay kılıç diyorum ya. Gitti kafam. Güzel bir chest plate çıktı. Pantolon da çıktı. Çok iyi. Altın elmalara bak. Maşallah. Bir sürü var. Kartopunu alayım. Adam düşürürüm. Şunu alayım. Şunu bırakayım. Dışarıda ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Tamam. İyi. Şunu at. Güzel. Elmas kılıç gücünde bir demir kılıcım var. 7 vuran. Büyülü çünkü. Neyse ben şunları şöyle alayım da. Sen gel şöyle, tamam. Yumurta var. Kim bıraktı yumurtayı ya? Mis gibi birilerini vururdunuz. Bak şu yemeği alayım şöyle. Of, adam var.
Kart atamıyorum. Ya basılı tutmak gerekiyor ya. Düşürdük. Şuna şuna böyle yumurta yumurta. Bitti yumurtalar. Eyvah eyvah. Neyse. Üf, geldi adam vurdu gitti. Play again. Geldi vurdu ya. Bir dakika ya. Lobiye döneyim ben. Çok kişi var takımda. 2 2 takımlar 2 olsun. Hı. Oyun direkt doldu. 16 kişiyiz. Tankı alayım. Ya da altın elma alayım. Hemen sandığa gideceğim. Karpuzları alırım yemek olarak. Bu ne? 2, 6 vuruyor. Bilmem ne bilmem ne. Tamam. Sandıkları kapayım. Çarpıya basamıyorum. Oo. Ben kazandım oyunu şimdiden, çok güçlüyüz. Böyle güç mü olur diyorum yani. Lan. Allah Allah. Zincir bot. İşime yaramaz. Bende demir bot var. Ne yapayım ben zincir botu? Bana sandık verin. Sen niye bu sandığı açmıyorsun bakayım? Güzel. Tamam. Hazırız savaşa. Sen kesin eksin ya. Ha, öldü adam. Ah! Ne ara geldin? Abi adamlar yol yapmış. Haberimiz yok, yol yapmışlar. Çok kötü. İki turdur kaybediyoruz. Bu tur kazanmak istiyorum artık, yeter. Bir elmas set olayım. Of. Başlıyor. Şunu alayım. Şunu al, tamam. Overpowered itemler seçilmiyor abi. Çok kötü. Ne bırakabiliriz? Şunu alabiliriz. Şunu da alabiliriz. Abi full gri renkli şeylerim var, çok kötü. Sen nasıl aldın onu? Allah Allah, taşımı çaldı ya. Tipe bak. Taş kalmadı elimde.
Bunu böyle bilmem ne böyle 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 tamam. Rastgele koydum. Bir şey yok ki ya, adam soymuş. Soymuş ya. İnsan bana bırakır ya. Biraz takım arka... Allah bak. Aa! Oo, evet güzel ek. Bu cidden ekti ama. Bu cidden ekti. Bu hackti ama. İtiraf etmeliyim, hackti. Ah, adam taramalı vuruyor. Hareket edemiyorum ki, adam hack açmış. Turlar çok kısa sürüyor. Adam hack açmış, kaybettim. Kaç vuruyor? 6 vuruyor. Of. Telefonda da berbat. Adam hack açmış. 2 saniyede yol yapabiliyor. Her neyse. Şunu al. Şunu da al. Bunu da al. Şunları da al. Yay buldum, çok iyi. Şu an en iyi şey yay bulmam. Okta yok yani. Oyun bencilsin. Ateş koruması öyle at gitsin. Ateş korumalı kılıç mı var? Ateşten şey. Ateşli kılıç mı olur? Bu overpowered items değil ama ok çıktı. Ok çıktı, artık ok atabileceğim. Neyse şu sandığı soyayım ben. Balta alırım. Şunu da alırım. Bunu da alırım. Bunları da alırım. Güzel. Ateş koruması. Bu da ateş koruması. İkisi aynı at. Pantolonu takabiliriz. Şunu atabiliriz. Büyüsüz. Adamı korkutmaz. Altın elma şöyle. Şunu şöyle. Ya da bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu da böyle. Tamam. Hazırım savaşa. Yumurta. Oh çok iyi. Neyse artık yol yapayım ben bir. Bunu da eklemeleri iyi olmuş. Telefonda oynayanlar için özel bir şey. Of. Çok kötü olacak. Neyse. Ya basamıyorum ki tuşa.
Oho, adam telefonda çok zor ya. Al işte yine kaybettim. Of, telefonda çok zor. 10 dakika oluyor. Son maç bu. 10 dakika olduğu için son maç. Yapacak bir şey yok. Adamlar iyi oynuyor. Güzel o. Ya attım. Kılıcımı ver. Sana bir şey bırakmayacağım. Bana bırakıyor muydunuz? Ya şunu almış adam değil mi? Evet. Altın kılıç onları daha çok korkutur. Gidip bana bir şey kalmadı ki. Abi hiçbir şeyim yok. Fakirim ya. Bari yemek alayım. Oo güzel. Balta 6 vuruyor değil mi? Yok. Tamam, kılıç. Öf, kask lazım bana. Kask. Of, oyun sömürmüş adam ya. Bana kask. Oh be. Thank you. Şunları alabilir miyim? Şunları alıp bir demirden kask yapacağım. Survival. Bunu nasıl pişireyim ben? Şimdi pişirme var. Boş ver pişirmeyi. Ben şunları alayım. Karpuz yeriz. Ya da gerek yok. Elmam var. Allah, elma attım ya. Ya oyalandım burada çok. Burada çok oyalandım. Kılıç. Kim attı lan oku? Sağ ol ok. Ok verdi adam bana. Tamam, sağ ol. Burada daha bir şey yok. Sandıklar yenileniyor. Allah ya, ne yaptınız? Hazır. Abi öl. Aa. Adam altına blok koydu düşmeden. Oo. Seni sevdim. Oğlum sen demek ona atarsın ha ok. Ben de sana kartopu atarım. Değmedi ki. Değse anlayacağım da değmedi ki.
Of. Kartopu gitmiyor ki oraya. Yayım olsa atardım. Pat. Aşağı adam koymamış ki adam blok. Aşağıda blok varmış. <gasps> Allah ya. Of, telefonda. Lanet telefon. Ne sıkıyorsun ya okçu? Bana ok veriyorsun, farkında mısın? Sağ ol. Oğlum adamlar elmas set. Koyamadım. Oo. Yapma. Bitti. Ölme ölme. Kartopu atıyor. Oğlum kartopuyla ne yapacaksın? Uuu. Falan cisim koruması. Pek bir şey yokmuş. Bak yumurta buldum. Pat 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 pat. Of, telefonda çok zor. Oha. Kaç, geri çekil. Adamlar elmas set ya. Ben de az değil benim zırhlarım. Dia pantolon var. Bunu ben ne yapayım ya? Benim zaten full değil mi? Evet. Eyvah. Bana kask lazım. Adam abi. Ya of, telefonda çok zor ya. Bize dalıyorlar zaten. Al işte. Of, videonun uzunluğuna bak. Bu video 2 saat yüklenir. Neyse görüşürüz artık. Çok oldu video. Hiç kazanamadık ya. Telefonda çok zor. Neyse bay bay.